Biliyorsunuz biz bu hafta sadece Erdal, Meltem, Birten'i uğurlamıyoruz. Biz bu hafta aynı zamanda takımlarımızın...
Ay siz de mi gidiyorsunuz canım?
Hayır, ben hala buradayım.
Yok yok zannetmiyorum da neyse.
Buradayım. Biz takımlarımızın modellerini de uğurluyoruz. Çünkü önümüzdeki haftaya e, yeni bir konseptle Kuaförüm Sensin'e devam edeceğiz. Biz modellerimize de sorduk aslında. Çünkü önümüzdeki hafta biliyorsunuz kesim ve boya işlemleri yapılacak. Ve modellerimiz istemediler, istemedikleri için de evet bir hafta için istemedikleri için de biz artık her hafta değişecek yeni modellerimizle yola devam edeceğiz.
Bir hafta ama, bir hafta süre.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Her hafta ağlamayın.
Ay yok artık.
Özge, Duygu ve Çiğdem, gerçekten üçünüz de şahane modellik yaptınız ve birbirinden iyi kıyafetlerle burada kendinizi sergilediniz.
Ve sizi özleyeceğiz. Kesinlikle, kesinlikle.
İyi ki tanıdık sizi. Gerçekten hepiniz ayrı ayrı çok iyiydiniz.
Hepiniz buraya imzanızı atarak gidiyorsunuz. Sizlerle birlikte olmak çok güzeldi.
Vallahi bence bir hafta daha kalın, haftaya sizi bir de kessinler, boyasınlar öyle.
Evet. <laughs>
Kendiliklerinden kaçarlar belki. <laughs>
Hep sağlığı. Ah canım.
Ay,
Aa, yapmayın ya.
Ya evet. Bu veda işi gerçekten çok sinir bozucu bir şey.
çok zor. Gerçekten çok zor.
Modellerimizle iyi ki tanıdık. Hepinizle iyi ki bu kadar güzel vakitler geçirdik. Gerçekten kendinize iyi bakın, sağlıkla, sıhhatle kalın inşallah. Çok üzücü, ayrılık çok kötü. Biz yarışmacılardan, ekiplerden ayrılırken de böyle oluyoruz. Bir grubumuz vardı, hepsi birden değişmişti. Ama her şey gönlünüzce olsun, istediğiniz gibi olsun diyoruz.
Vedalar her zaman zordur ama her sonda bir başlangıçtır. İyi ki buraya geldiniz, iyi ki sizleri tanıdık. Emeklerinize, yüreklerinize sağlık. Yolunuz açık olsun. Her şey yüreğinizden geçtiği gibi, geçtiği güzellikte olsun inşallah. Teşekkür ederiz her şey için.
Yağmur daha çok ağladı Özge'den.
Evet.
Onlar çok alışmışlar birbirlerine.
Evet. Dışarıda da biz görüşüyoruz.
Öyle değil mi?
Ben seviyorum Özge'yi.
Meltemciğim sen bir şey söyleyecektin.
Ben çok üzgünüm yani yarışmada bu kadar kısa kaldığım için. Yani kendimi yine yine yeniden gösteremediğim için. Çok üzgünüm. Gerçekten bir hafta çok çok kısa bir süre. Asla yarışmadan ayrılmak istemiyorum.
Gerçekten makyajıma, işçiliğime güveniyorum. Bu yarışmada, bu platformda olmak istiyorum. O yüzden o kadar üzgünüm ki yine aynı şeyleri yaşadım. Yani o rüyalarım benim boşa değildi. Ben çıkacağını biliyordum, hissediyordum zaten.
Makyajını da tüm hafta boyunca beğendik zaten.
İşte hani kötü bir işçilik yapsam amenna ama yani bu emeklerimin karşılığı bu olmamalı. Gerçekten bu olmamalı.
Kalmak mı istiyorsun Meltem?
Ben kalmak istiyorum.
Biz de sevdik Erdal Hoca özellikle. Biz de sizi sevdik.
Bülent Hanım.
Burada tabii jürimizin kararı çok önemli. Efendim, Meltem'in bu isteğini nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bir düşünelim, bizim kararımız olacak mı olmayacak mı? Jüri üyeleri, diğer jüri üyeleri ne düşünüyorlar? Bir aramızda da konuşalım, bilmiyorum.
Yani ben bu yarışma için gerçekten bir sene boyunca bekledim. Yani gerek herkesin başının etini yedim. Yani sizler de görüyorsunuz işçiliğimi, yani makyajımı, karakterimi. Ben burada olmayı gerçekten canı gönülden istiyorum ve buraya gerçekten gelene kadar kimlerin başının etini yemedim ki? Bülent Hanım, bir anne olarak, bir abla olarak sizden bir kanaat bekliyorum.
Ben bir e, heyetle konuşayım.
Tamam.
Evet.
Değerlendirelim inşallah.
Pekala, o zaman siz bu hafta sonu biraz düşünün. Biz şahane bir haftanın sonuna geldik. Haftaya pazartesi günü yeni formatımızda burada olacağız. Siz
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.